Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak her yıl olduğu gibi bu yılda Nizip Belediye'mizdeki mezbahımızı, kesimhanemize faaliyete geçirdik ve devam ediyoruz. Bununla ilgili kesimler Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin Hanımefendi'nin talimatları doğrultusunda gerekli Covid önlemlerini alarak kesmeye devam edeceğiz. Özellikle bu sene randevu sistemiyle çalışmaya başladık. Bayramın birinci günü yalnız büyükbaşları keseceğiz. Bayramın ikinci günü büyükbaş ve küçükbaşların kesimini yapacağız. 15'inden beri, bu ayın 15'inden beri randevu almaya başladı vatandaşlarımız. Hem Gaziantep'ten hem Nizip halkımız buraya gelerek koyunlarını ve danalarını kesecekler. Tabii bu kesim sırasında randevusu gelen insanları buraya çağıracağız. O saatte gelecekler. Büyük başlarda yalnız hissedarları çağıracağız. 3 kişiyle 5 kişi arasındaki insanları buraya alacağız. Girerken mezbaya mutlaka vücut ısılarını ısı ölçerlerle ölçeceğiz. Bunun yanında maskesiz hiç kimseyi içeriye almayacağız ve kesim yapıldıktan sonra da mutlaka o kesim yapılan alanı dezenfeksiyonu yapılıp ikinci hayvan içeriye alınacak. Ondan sonra hayvan parçalanarak vatandaşa teslim edilecek. Nizip mezbahımızda aynı zamanda 3 tane soğuk hava depomuz, ciğer sakatat odalarımız bulunmakta. Bu yıl vatandaşlarımız randevu sistemiyle Nizip mezbahımıza gönül rahatlığıyla hayvanlarını kesebilirler. Aynı zamanda veteriner hekimimiz, sorumlu müdürümüz ve bunun yanında 10 tane de kasabımız burada görev yapacak. Veteriner hekimimiz aynı zamanda hayvanların sağlık yönünden veya insan gıdası olarak herhangi bir şüpheye düşmesinler diye yenilenebilir, yenilemez diye onları kontrol edecek. Bunun yanında büyükbaş ve küçükbaşların da eğer kulak küpelerini de normal olarak o küpeleri Tarım İl Müdürlüğü'ne düşürerek o hayvanların düşümlerini sağlayacaklar.